Yürek ister. Cesaretten söz etmiyorum. Sevgi ister, yüreğinde sevgi ister en azından. Bütün halkı sevmek kolay bir iş değil. Herkesi kendi kimliğiyle sevmek kolay bir iş değil. İnsani değerlerin yüksek olmasını gerektirir. Halk başkanı olmak kolay bir iş değil.
Öyle yıkma kendini. Öyle masum, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni.